Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft serimiz, Survival serimizin 4. bölümündeyiz. Bugün sizlerle birlikte devam edeceğiz blok kırmaya. Videoda değilken böyle verimlilik şeyler yaptım. 7 tane de lapisim kaldı. Devam ediyoruz. Şöyle kırmaya. Elmasımı çok harcamayacağım, elmas şeyini. Bu arada küreği çok güçlü yaptım. Direkt tek atıyor. Hemen bir tane kum çıksın göstereceğim. Evet. Hoppa. Tek tek attı. Tek atıyor. Sadece bir tane vurmak gerekiyor şey. Ana Allah'ıma çıktı. Üzerine bindim. Dur lan, benim eğerim vardı. Eğerim vardı. Takabilir miyiz? Lütfen takabileyim. Lütfen. Nerede bu? Ha, burada. Yok. Takamıyorum. Ama zaten üstüne binebiliyorum. <laughs> Bu iyi oldu. Aa, benim şeyim vardı. Sandıklara mı koymuştum? Beslerim. Böyle. Yok. Ekmek değil, ekmek değil. Şöyle. Zaten beni seviyor değil mi? Evet seviyor, atmıyor üstünden. Neyse boş ver. Çıkalım buradan. Kırmaya devam ediyoruz. Bunu bile çok hızlı kırabiliyor mesela. Tak. Taş, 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 taş. Sonunda taş çıkartabildik. Sonunda. Kır. Dur ama SS çekeyim. 4. bölümde taş çıkardık diye. Şöyle video fotoğrafını çektik. Kırmaya devam ediyoruz. Yine taş lan. Oha. 4. bölümdeyiz ama yine taş çıktı. SS almadım bu sefer. Devam ediyoruz. Bu arada artık short paylaşmayacağım. Neden diye sorarsanız. Ya. Neden short paylaşayım? Eskiden bak YouTube şeydi. Videolar vardı. Daha iyiydi. Şimdi herkes shorts izliyor. Ben de arada bir sırada izliyordum da. Şimdi bıraktım hepsini. Artık izlemiyorum. Sadece bir şey videolarını izliyorum. O da zaten gerekli oluyor. Böyle Nasıl telefonunu virüsten çıkartılır, nasıl iOS'ta Pojav Launcher falan indirir. Onlardan şey lan altı çıktı az önce. İşte onlardan izliyorum. Yani şey videolarından. O kadar. Diğer başka şeylerini de izlemiyorum zaten. Skos çıktı. Kır ya kır. Kır geç. Oğlum baltaya büyü basayım mı? Gideceğim basacağım. Baltaya büyü basacağım. Şöyle girelim, baltaya büyü basalım. Baltaya büyü basacağız. Böyle. Şey buraya düştü arkadaşlar. Şuraları kırıyordum odun için. Sonra baktım bayağı odunum var. Sonra geri koyduğumda da bu şurada delikte indi aşağıya, böyle burada kaldı. Neyse. Gir şuraya. Buradan lan dur da şey yapmadık. Şöyle. Hayır hayır hayır. Aa, envanterim dolu. İlk önce bir yatalım. Geldi. Tamam, şimdi yapabiliriz baltamızı. Balta. Gel buraya, baltaya büyü bas. Oğlum. Seviye gereksimi 1. Nasıl düşün? Aa! Uf ya. Ben 2 saat XP kazanacağım şimdi ya. Üf üf. Bekleyeceğiz. Neyse o zaman ben normal şey yap. Küreğim kırıldı mı? Lan. Sandığa koydum doğru. Şunlarla rengarenk bir yol yapmıştım. Yola devam edeceğim de. Şu gereksiz eşyaları bir at. 3 tane sandık. Bana da full sandık çıkıyor ya. Neyse. Gereksiz eşyalarımızı atalım. Kaktüs gereksiz. Kum gereksiz. Bu kum da gereksiz. Tamam, bunlarla biraz adamızı büyütelim. Ne olacak? Adamız iyi mi gözükecek? Diyecektim. Çabuk eğil. İki tane bundan, iki tane bundan koydum. Daha iyi olsun diye.
Bu imleci nasıl yapabilirsiniz diye soracağım. Video çekeceğim. Hatta burada bile gösterebilirim. Ama bu sürü var. Yani o yüzden, ama yorumlarda isterseniz 5. bölümde gösteririm. Nasıl bu ortadaki Java'daki gibi şu ortada nasıl şey oluşturabilirsiniz. Onu söyleyeceğim. Şuraya bir tane şey koyalım. Terakota. Tamam. Bir tane daha terakota. Terakota bir tane daha. Terakota bir tane daha. Şöyle. Hoppa hoppa. Envanterimde başka terakota var mı? Var. TikTok. TikTok sevmiyorum. Boş öylesine dedim. Koymaya devam. Şöyle. Heh, tamam. Bir tane. Başka var mı? Var. Mor terakota koydum. Turuncu terakota. Kırmızı kum taşı. Ana renkleri uyuştu. Sanki aynı zannettim. Turuncu terakota. Kırmızı kum taşı. Turuncu terakota. Kum taşı. Kum taşı. Kırmızı kum taşı. Oğlum bu yetmeyecek. Bu kum taşları yetmeyecek. Yetmedi. Şuradan envanterimi alayım bir tane. Birkaç tane şeyden şöyle yerleştiririz. Göstereyim arkadaşlar bu ortadaki imleci nasıl yapacağınızı. İlk önce ayarlara giriyoruz. Ayarlar. Sonra buradan dokunmaya tıklıyoruz. Kontrol modunu değiştir var. Burada galiba sizinki böyle olacak veya böyle olacak. Bunu böyle yaparak benim gibi oynayabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi adam böyle oynuyor. Mesela bunu da bir kere oynayacağım. Buna kesin alışamam ben. Baksana çok zor. Duramıyorum, dur. Eğilme tuşu burada da. Baksana oğlum, bir kere bastığında bir daha eğil. Aa, çok değişik. Baksana oğlum, eğilme tuşuna basıyorum, eğilmiyor. Oğlum kalk. Heh. Ah oğlum. Çalışamadım. Neyse. Bu videoyu full bununla yapmayı deneyeceğim. Bakalım yapabilir miyim? Hareket etmek biraz zor olacak. Oh, hadi tamam. Bunda koşamıyorum. Ne, bunda iki kere bastığımda böyle koşabiliyorum. Neyse. Normal bir şekilde asla bu şeyin üstüne koyamazsınız. Ama tek blokta böyle <laughs> şeyin üstünde çıkabiliyor. Toprağın üstünde. Toprağın üstüne asla koyamazsınız. Deneyin, olmayacak. Düşecektim az kalsın. Deneyeceğim yine. Bunlar gitmiş. Dur atayım şunları. Bu blok kırılıyor. Yerine bu blok geliyor. Bu blok kırılıyor. Bu blok geliyor. Bu blok kırılıyor. Bu blok geliyor. Kardeşim bir tane kaldı ya. Ama sanki Mısır'daymışım gibi yanları oldu. Bir de güzel oldu. Karakterimi Ben 10'deki şu adı neydi lan? Ben 10'de bir adı vardı bunun. Hatırlamıyorum. Neyse.
Böyle bir ekran görüntüsü alacağım. Tamam. Artık kalkabilirsin. Yes. Yok abi, dayanamıyorum, değiştireceğim. <laughs> Bu daha iyi be. Oh. Oh be, kavuştum yine. Şeyimi. Ona alışabilirdim. Ve çok kötü olurdu durum. Neyse. Şunu at, şunu atma. Kumları at. Kumları at. Kumları at. Kumları at. Devam ediyoruz. Süper test. Allah'ım inşallah güzel bir şey. Bir şey demeyeceğim. Tek bir şey çıkmasına sevindim bu arada. Elmas çıkmasına sevindim. Başka hiçbir şeyine sevinmedim. Barut değil. Altın gereksiz. Ham altın artık. Atıyorum. O kadar gereksiz ki. Artık bana göre. Aa, lan su kovası çıkmıştı. Su falan yapabiliriz artık galiba. Dur bir bakayım. Suyu nereye koymuştum lan ben? Heh, buraya. Ben bu zaten böyle şey yapınca gidiyormuş ya. Farmı oluyormuş. At şunu. Dur deneyeceğim su farmını. Su farmını deneyeceğim. Yes, çalışıyor. Çok iyi, artık adamın her tarafına korumalık açacağım. Yani bu sulardan atacağım. Niye mi? Çünkü arkadaşlar çok tehlikeli. Düşersen falan. Evet, düşmüştüm orada. Elmas setim gitmişti mesela. Ve 3. bölümde miydi? Aynen. 3. bölümde düşmüştük. Elmas setimiz gitmişti arkadaşlar. O yüzden burada bir şeyler yapmalıyız. Burada şöyle blokları koymalıyız. Koyamıyorum ki. Bunlar blok da değil. Su hepsi. Oğlum hep aynı yerden alıyorum. Bozulacak sonra su farmı.
Bak oğlum hep aynı yerden alıyor ya. Bozuldu kesin. Yok. Lan. Burada hiçbir blok yok gibi gözüküyor. Ha var. Çünkü suyu görünmez yaptılar aga. Neyse. Son olarak bir şuraya koyalım. Ve tamam. Şimdi buradan devam ediyoruz. <laughs> Lan düşecektim yine, Allah korusun. Minecraft'ta Allah korusun. Buradan 2 dakikada hemen alabilirim yani. Ta oraya gitmeye gerek yok. Bak koyun. Adamdaki bütün şimleri bitirdin, seni öldürmek istiyorum. Ama seni seviyorum. Oğlum ben biriktiriyorum şeylerimi falan. Neden mi? Kemiklerimi falan biriktiriyorum. Neden mi? Çünkü köpek falan çıkarsa direkt evcilleştirebiliriz yani. Bu kolay bir şey. Şu an bir duvarı bitirdik. Gördüğünüz gibi sular buradan akıyor. Diğer şeyini de yarın yapacağım. Bu arada hiç videolarıma like falan gelmiyor. Ayıp ediyorsunuz bak. Artık videoların saniyesini düşüreceğim arkadaşlar. Çünkü az like geliyor. Belki bu yükler bayağı fazla gelirse belki yine aynı şekilde getiririm de. Düşüreceğim arkadaşlar. 20'den 14'e indireceğim. Zaten bir ikinci bölümünü 20'den 14'e indirdim. Bakabilirsiniz hatta. Ama 20 yapmayacağım artık. Öyle düşünün. Altın mı? Zümrüt. Evet arkadaşlar, 4. bölümün de sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere 5. bölümde. Görüşürüz.